Rumları ve Ermenileri aşağı ırk sayar, Türkiye Türklerindir dedikten sonra kendilerini Türk saymayanları Anadolu'dan sürerdi. Hitler bununla da yetinmez, Dersim'de sırf Kürt diye çoluk çocuk, kadın erkek on binlerce savunmasızı bombalarla imha ederdi. Atatürk olmasaydı Ruslar Anadolu'yu ele geçirir, camileri ahır yaparlardı, medreseleri kapatırdı. Devrin en önemli düşünce odakları olan tekke ve zaviyeleri yasaklardı. Ezanı susturur, yerine anlamsız gürültüler koyardı. Atatürk olmasaydı İstanbul Yunanlılara kalırdı. Yunanlılar Fatih Sultan Mehmet'ten Bizans'ın intikamını almak için Ayasofya Camii'ni müzeye çevirirdi. Neyse ki Atatürk geldi de.